Arkadaşlar bugün Tarık arkadaşımla beraber tek blok VS'si yapacağız. Görmüş olduğunuz gibi Tarık kendi adasında ve kendi tek bloğunda. Benim tek bloğum seninkinden daha iyi. Asıl benim tek bloğum seninkinden daha iyi Tarık. Göreceğiz bakalım. Bugün arkadaşlar Tarık'la beraber tek blok VS'si yapacağız. Arkamızda görmüş olduğunuz gibi köylü abi var. Bu köylü abiden bir şeyler alıp adamızı geliştireceğiz. Kim kimin köylüsünü ele geçirirse arkadaşlar oyunu kazanıyor.
O yüzden köylümü iyi korumalıyım.
Ben de arkadaşlar köylümü iyi korumalıyım. Yoksa Tarık ele geçirirse arkadaşlar Tarık kazanacak. Hadi o zaman Tarık başlayalım.
Başlayalım. Kendi tek bloğunu kırmak çok garip bir his. Arkadaşlar baksanıza tek bloklar hep kendi bloklarım çıkıyor. Böyle bayağı bir Tarık bloğu kıralım. Bakın arkadaşlar bloğun ismi Tarık blok. <laughs> Bakalım köylü abi ne satıyormuş. Birazcık kırık taş alacağım arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi kırık taşla adamın etrafını kapatacağım. Böyle böyle tamam tamam.
Oo Tarık adanın etrafını kapatmaya başlamışsın bile.
Tabii oğlum sen daha bir şey yapamadın. Baksana ben daha başladım. Şimdi adamın etrafını çok güvenli yapacağım.
Tarık adanın etrafını kapattı ama ben şimdi direkt Tarık'a saldıracağım arkadaşlar. Göreceksiniz. Şöyle birazcık kıralım kıralım kıralım. Tamamdır, bayağı bir kırdım arkadaşlar. Şimdi blok alıyorum. Odun alıyorum. Birazcık da demir alıyorum arkadaşlar. Şimdi kendime demir eşyalar yapacağım. Tamamdır, çok güçlü oldum. Şimdi Tarık'a doğru yol yapıp köylüsünü esir alacağım. Eğer Tarık'ın köylüsünü esir alırsam arkadaşlar oyunu ben kazanıyorum. Böyle yolu yapalım hemen. Hadi bakalım hadi bakalım hadi.
Dur bakayım orada yol falan yapma.
Ha, ne oldu?
Kaçma benden.
Aa!
Al bakalım.
Aa!
Ferit'in işini bitirdim. Benim adama gelip köylümü esir almaya çalıştı ama başaramadı.
Olamaz arkadaşlar. Sen ok ve yayı nereden buldun Tarık?
Ben bulurum. Şimdi o yolu kır ve evine geri dön.
Kırmayacağım Tarık ama burayı daha çok geliştireceğim. Hemen arkadaşlar şöyle kapatalım. Tarık o ok ve yayı nereden buldu arkadaşlar? Bende yok. Tarık'ta nasıl olabilir? Ha? Aa, köylü satmaya başlamış. Benim de haberim yok. Ben de diyorum Tarık nereden buldu ok ve yayı ya? <laughs> Şöyle arkadaşlar adamımızın etrafını kapattık. Tarık gelemesin diye. Birazcık savunmaya önem vermem lazım arkadaşlar. Direkt bodozlama daldım ve işimi bitirdi Tarık.
Arkadaşlar bakın köylü görünmezlik iksiri ve görünmez blok satmaya başlamış. Şimdi görünmez blok aldım ve bir tane de görünmez iksiri alacağım. Hemen bu iksiri içelim. Tamamdır arkadaşlar, görünmez oldum. Şimdi Ferit'in adasına doğru görünmez bir yol yapacağım arkadaşlar. Ferited beni göremeyecek bile. <laughs> Yaptığım yolu da göremeyecek. Böyle başlayalım yol yapmaya. Bakın arkadaşlar görünmezim. Hem görünmezim hem de görünmez yol yapıyorum.
Tarık neredesin? Hadi bakalım savaşalım istersen. Hadi gel.
Allah'ın kerizi arkadaşlar beni göremiyor çünkü görünmez blok ve görünmez iksiri içtim. Tamamdır arkadaşlar geldim adasına. Şöyle yol yapalım. Tamam tamam. Ha? Olamaz, görünmez iksirimin etkisi bitti. Ne yapacağım ben şimdi?
Şimdi köylünün etrafını da kapatacağım arkadaşlar. Şöyle tamam. Ha? Sen burada ne arıyorsun?
Şey.
Ne arıyorsun dedim sen burada? O da havada uçuyor. Hileci Tarık. Hile yapma. Kapat hileyi. Oo!
Aa, Tarık buraya görünmez blok koymuş. Bakın bunların hepsi görünmez blok. Vay hileci. Nereden buldun bu görünmez blokları? Nereden? Dur bakayım. Aa, köylü görünmez blok satmaya başlamış. Ben de diyorum Tarık bu blokları ve görünmez iksirini nereden buldu? Ulan Tarık, demek ki benim adama doğru görünmez yol yaparsın he? Ben şimdi o yaptığın yolu kapatacağım Tarık. Şöyle arkadaşlar kapatalım, Tarık gelemesin. Hilekar Tarık ya, yaptığı şeye bak. Aklı sıra benim köylümü görünmez olarak ele geçirmeye çalışacak. Adam sen görünmez olmadan gelsene. Niye görünmez olarak geliyorsun? Korkuyor musun? Arkadaşlar Ferited ne yaptığımı anladı ve beni aşağı attı. Sen de öyle bir iksir satıyorsun ki 2 dakika bile dayanmıyor.
Ne yapayım kardeşim, bunlar Çin'den geliyor.
Çin malı görünmezlik iksiri sattın bana. Senin görünmezlik iksiri yüzünden bütün planım suya düştü. Şimdi arkadaşlar biraz daha kendi bloklarımdan kıracağım. Sonra blokları alıp adamı geliştireceğim. Adam çok dağınık, hiç beğenmiyorum böyle adamı. Kale male yapacağım ben buraya. Böyle arkadaşlar alalım blok. Aa, yeni ürünler gelmiş. Bu ne böyle, roket ve roket launcher. Aa, roket gelmiş. Dur dur, roket aldım.
Roketten sadece bir tane alabilirsin.
Bir tane mi alabilirim? Aa, bir daha satmıyor. Sıkıntı yok, bir tane de yeter bana. Bari dur ilk başta adayı geliştireyim, sonra Tarık'a bu roketle saldıracağım. Böyle böyle arkadaşlar adayı geliştirelim. Adamız daha güzel bir yer olsun. Tamam tamam. Şimdi köylünün etrafını kapatıyorum arkadaşlar şöyle. Ne olur ne olmaz. Şimdi Tarık Marık gelir arkadaşlar. Ele geçirmeye çalışır, sıkıntı. Tamamdır, köylünün etrafını kapattım. Burada şöyle kale gibi yapacağım. Tarık, sana bir sürprizim var.
Söyle bakalım neymiş o sürpriz?
Bak şimdi Tarık, geliyor sürpriz.
Ne o elindeki?
Al bakalım. Oo! <laughs> Tarık'ın adasını yerle bir ettim. Kaç abi, kaç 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 kaç. Çabuk kendi adamı da kapatacağım. Büyük ihtimalle Tarık da bana roketle saldıracak. Kapat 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 kapat. Kapat abi kapat, tamam. Eyvah, Tarık şimdi çok sinirlenecek. <laughs>
Tarık sakin ol. Tarık sakin ol. Sinirlenmeyeceğim arkadaşlar. Sinirlenmeyeceğim. Of of, adam patladı ya. Şu adamın haline bakın. Sandığım da gitti. Sandığımın içinde eşyalarım vardı. Neyse adamı geri toplayacağım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Tamam tamam tamam. Adamı tekrardan geri toparladım arkadaşlar. Şükürler olsun. Adamı toparlayabildim. Ve böyle daha güzel oldu.
Arkadaşlar Tarık garip bir şekilde o kadar fazla sinirlenmedi. Ben Tarık çok sinirlenir diye düşünmüştüm ama o kadar sinirlenmedi garip bir şekilde. <laughs>
Aha, yeni bir item gelmiş. Bu ne böyle? Uçan halı. Arkadaşlar bakın uçan halım oldu. Şimdi roket de alacağım arkadaşlar. Şöyle roketlerimizi alalım. Tamam.
Bu roketten sadece bir kere alabilirsin.
Sıkıntı yok köylü abi. Bir kere alayım, bir şey olmaz. Şimdi biraz daha blok kıracağım arkadaşlar ve kendime elmas alıp elmas set yapacağım. Öyle bir hazırlanacağım ki Ferited ailesi Ferited'in köylüsünü esir alacağım. Ve oyunu ben kazanacağım.
Tarık garip bir şekilde etrafta gözükmüyor arkadaşlar. Acaba ne pişiriyor oralarda? Ben de köylümü şöyle güvene alayım arkadaşlar. Köylümü kaçıramasın. Şöyle arkadaşlar etrafını kapatalım. Tamam tamam. Çok güvenli oldu köylüm, baksanıza. Bu arada arkadaşlar köylü böyle uçan halı satıyordu. Uçan halı aldım. Şimdi bunu deneyeceğim. Bakalım. Oo, uçabiliyorum. Ana süpermiş. Bir Tarık'ın adasına gideceğim arkadaşlar uçan halıyla ve Tarık'ın köylüsünü kaçıracağım. Nasıl gideyim? Şöyle arkadaşlar geçeyim. Allah düşmeyeyim aşağı, tamam. Ana süper bir Atmış bu. Neyse geri döneyim bari arkadaşlar. Hazırlanacağım arkadaşlar ve bu uçan halıyla Tarık'a saldırı yapacağım. Öyle bir hazırlanacağım ki Tarık'ın ruhu şaşacak arkadaşlar. Göreceksiniz. Birazcık Ferited bloğu kıralım arkadaşlar. Birazcık Ferited bloğuna ihtiyacımız var. Birazcık kıralım ki köylü abiden alışveriş yapabilelim. Değil mi köylü abi?
Evet.
Tamamdır arkadaşlar, saldırıya hazırım. Hadi bismillah gidiyoruz. Bakalım Ferited nerede? Aa, Ferited orada.
Olamaz.
Gel bakalım buraya. Al sana.
Aa!
Tamamdır. Şimdi roketi burada kullanacağız. Al bakalım. Ana, köylü öldü. <laughs> Tamamdır, köylü tekrar canlandı. Gel bakalım köylü, kaçırıyorum seni.
Hayır Tarık, köylümü kaçıramazsın.
Geri gitme, geri gitme. Kal bakayım burada, kal. Şöyle yol yapalım. Tamam. Gel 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 gel. Gidiyoruz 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 gidiyoruz. Tamamdır. Ferit'in köylüsünü de kaçırdım. Ve oyunu ben kazandım.
Şu eşyalarımın haline bakın arkadaşlar. Her şeyim patladı, her şeyim. Neyse ki uçan halım duruyor. Şu uçan halıyla Tarık'ın adasına gidelim. Son kalan eşyalarımla. Vay be Tarık, demek ki köylümü almayı başardın.
Evet başardım, hem de hile yapmadan.
Ben sana hile yaptın demedim ki. Gayet de adil bir oyundu yani.
Evet, çok adil bir oyundu ve ben kazandım. <laughs>
Ben tam sana saldıracaktım Tarık, sen saldırdın.
Evet, ben sana daha önce davrandım.
Yoksa senin işini bitirecektim oğlum, ben öyle bir hazırlanacaktım ki. Baksana kale gibi yaptım zaten. Ve köylümü çok korumalı yaptım.
Köylünü ne kadar korusan da fayda etmedi. Çünkü ben roketimi burada kullandım.
Evet, sen roket hakkını orada kullandın biliyorum.
Sen de roket hakkını öyle kullansaydın belki kazanırdın.
Evet Tarık, birazcık haklı olabilirsin. Sanki roketimi boşa kullanmış gibi oldum.
Evet, bana direkt vurdu roketi ve bitti.
Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Bugün arkadaşlar Tarık arkadaşımla beraber Ferited tek blok vs Tarık tek blok yaptık arkadaşlar. Ve Tarık kazandı ne yazık ki. Her neyse, sağda ve solda iki tane video var. Tıkla tıkla tıkla. Sağ solda iki tane çıkan videoya. Lütfen tıklayın beni arkadaşlar. Hadi bakalım tıklayın. Videomuza like atın, kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.